Herkese merhabalar. Ben Deniz Deviren. Bugün Windows on bir işletim sistemimize Kali Linux'u sanal makine olarak kuracağız. İlk olarak ışıkları söndüreceğim çünkü bilgisayar ekranımın daha net gözükmesini istiyorum. Şu an bilgisayar ekranım daha net gözükecektir. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken VirtualBox'ı indirmek. Buradan VirtualBox'ın kendi sitesinden indirebiliriz. Site açıldıktan sonra burada Windows Host yazan yere tıklayacağız. Ben bunu indirdiğim için şu an indirmeye gerek duymuyorum. Daha sonra gelip kali nokta org'dan Get Kali'yi seçiyoruz. Ve burada aşağıya çekiyoruz. Tüm paketlerin olduğu I S O dosyamızı indiriyoruz. Ben bunu indirdiğim için tekrar indirmeye ihtiyaç duymuyorum. Şimdi VirtualBox'ımızı açıyoruz. Ve burada yeni sekmesine basıyoruz. Burada bir ad girmemiz lazım. Kali olarak adı giriyorum. Daha sonra I S O dosyasını seçmemiz lazım. Geliyorum bu arada. Diğere basıyorum. Ve Kali Linux'u seçiyorum. İleri diyorum. Burada iki gigabayt RAM vermiş. İşlemciden bir işlemci vermiş ve disk, disk boyutu olarak da yirmi beş gigabayt vermiş. Bu yeterli olacaktır. Ben ilerliyorum. Daha sonra burada özet kısmı geliyor. Ve bitire basıyorum. Şimdi Kali Linux'u açıp kurulumunu tamamlamamız lazım. Biraz geç açılabilir. Bu gayet doğal. Onun için bekleyeceğiz. Görüntü geldi. Ekranı büyütelim. Oradan install'a basıyoruz. Enter yapıyoruz. Kurulum biraz uzun sürebiliyor. Normalde İngilizce yapmamız lazım ama ben kurulum amaçlı burada Türkçeyi seçeceğim. Daha iyi gösterebilmek için. Türkiye devam diyorum. Klavye Q klavye. Devam diyorum.
Burada gerekli yazılımların indirilmesini sağlıyor. Bunlar yine kısa sürüyor. Belli bir süre sonra tekrar çıkacak ve onlar daha uzun sürecek. Sanal makinemize ad istiyor. Kali yazıyorum yine ben. Devam diyorum. Kullanıcı adı diyor. Ben kendi adımı yazıyorum. Devam diyorum. Parolayı soruyor. Buradan bir parola girmemiz gerekiyor. Yine parolayı doğru girmemiz gerekiyor. Ve tekrar devam diyorum. Burada diski algılıyor. Bölümlendirme yapıyor. Yardımcı ile devam diyorum ben burada. yirmi altı gigabayt diyor. Doğru, devam. Tüm dosyaları tek bir bölümde deyip yine devam ediyoruz. Devam diyoruz. Değişiklikler diske kaydedilsin mi diyor. Evet diyorum ben. Ve devam diyorum. Ve temel sistemler kuruluyor. Bunlar biraz uzun sürebiliyor. O yüzden ben durdurup tekrar geliyorum. Evet, karşımıza çıkan ekran yazılım seçimi. Tekrar devam diyorum ben. Yazılımları burada kuruyor. Yaklaşık kırk saniyede kuracağını söylüyor. iki bin altı yüz yetmiş yedi tane dosya var. Hemen burayı da durduruyorum. Ve bir sonraki ekranda tekrar açıyorum videoyu.
Halen paketleri kurmaya devam ediyor. Dediğim gibi bu işlem birazcık uzun sürüyor. O yüzden durduruyorum ben. Kurulumun tamamlanmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Şimdi ön yükleyiciler kuruluyor. Ya onlar da kuruldu. Birinci sürücünüze yüklensin mi diyor. Evet diyorum. Aygıtı elle girmek yerine otomatik olarak ben buradan seçiyorum. Devam diyorum. Ve kurulum bitiriliyor burada. Bu daha kısa sürüyor. Ben yine de videoyu durduruyorum. Bittiği zaman tekrar başlatıyorum. Evet, burada kurulum bitiyor ve yeniden başlatmamız için devama basıyorum. Ve Kali Linux Enter'a basıyoruz. Ve sanal makinemizin ekranı gelmiş oluyor. Burada kullanıcı adımızı giriyoruz ve belirlemiş olduğumuz şifreyi giriyoruz. Oturum açıyoruz. Gördüğünüz gibi sanal makinemiz tamamıyla kuruldu. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.